Herkese merhaba. Uranüsyen bir dolunay günündeyiz. Ay Boğa burcunda ilerliyor ve beklenmeyen gelişmelere hazır olun. Neyle alakalı? Boğa burcu biliyorsunuz parayla alakalı, ilişkilerle alakalı olduğu için ikili ilişkilerde beklenmeyen sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bilhassa bayanlarla alakalı. Online, internet, sosyal medyayla iş yapıyorsanız, para alışverişi varsa bu durumda bir takım sonlanmalar, bitişler yaşayabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size huysuzluk çıkarabilir ya da sizin arkanızdan gizli gizli işler yaparken siz bunun gerçek hayatta önünüze düşerken bulursanız aranızda bir sonlanma, bitiş enerjisi hakim. Ben de bunu bundan ki bu kişiden beklemiyordum diyebilirsiniz. Ee, burada gerçekten bizleri şaşırtacak bir dolunay etkisindeyiz. Ayrıca dünya geneline bakacak olursak şimdi Uranüsyen etkili bir dolunay dememin sebebi online, internet, sosyal medya, teknolojiyle alakalı bir takım sıkıntılar söz konusu olacaktır. Fakat burada boğa toprak, yer sarsıntıları, yer hareketlilikleriyle alakalı olduğu için karşımızda da bir akrep var. Şimdi yer altında büyük bir sarsıntı meydana gelirken bütün e, o akrebin verdiği enerjiyle her şeyin ortaya saçılmasına bizler tanıklık edebiliriz. E, yani böyle sıkıntılı durumlar söz konusu olacaktır. Bizleri belki huzursuz eder. Biz de bu durumda gerçek anlamda e, yani üzülebiliriz. Çünkü gerçekten bir tarafta boğa Uranüsyen etkili, bir tarafta karşıda akrep var. Şimdi bunların birleşmesi yer sarsıntıları, toprak sarsılmaları ve bir takım ölümcül olaylara da sebep olabilir. Ee, buradan umarım hani herkes kendi hayatında kendi bireysel yaşamı ile ilgili bir takım önlemleri alabilir. Buradan sizleri ne yapmanız konusunda uyardım. Umarım güzel bir gün geçiririz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>